Evet, iyi günler. Ben Ahmet Karan. Hünnap videolarında yine beraberiz. Şimdi bir gece çekimi yapıyorum. Ee, belki biraz daha iyi olacak gece çekimi. Çünkü sadece aydınlattığım bölgeleri odaklanacak videomuz. Burada birkaç budama denememiz oldu. Ee, bunları paylaşmak istiyorum. Şimdi bu ağaçlarda biz e, geçen sene uzayan yan dalları yarı yarıya kestik. İşte bir tanesini göstereyim, oradan örnekleyebiliriz. Bu bir dal. Geçen sene daha uzundu. Ee, bu kadar diyelim, bu kadar. Bunu biz yarıdan kestik. Ee, ve ağaç bu şekli aldı. Bu, bu bölge hep aynı. Ağacın hacmi, genişliği, büyüklüğü. Çok fazla bir sürgün e, telaşı yok ağacın. Ee, bazı dallar, kestiğimiz dallar sürgün çıkarmış. Ama bazıları çıkarmamış. Birçoğu çıkarmamış diyebiliriz. Bakın güçlü kuvvetli olmasına rağmen ah yeni çıkarıyor. Evet, şurada bir tane sürgünümüz var. Ee, bu formu almış ağaç. Şimdi bunun yan sırasında daha önce yaptığımız yüzde doksanlık budamalar vardı. Yani üzüm gibi budadığımız, eski dal hiç bırakmadığımız, geç meyve versin diye hep yeni dala bıraktığımız, çok keskin budamalar yaptığımız bir sıra. Ee, burada şu anda e, dört Haziran'dayız. Ağaçların görünümü bu. Çok daha dar ağaçlar. Ee, sürgünleri yeni veriyor. Üstünde çiçek neredeyse yok. Sadece eski dalların yan dallarından minik kalan şu dallarda meyve var. Onun dışında yeni verdikleri sürgünlerde daha hiç meyve, e, çiçek e, teşekkül etmemiş. E, ama ciddi bir sürgün var. Tabii bunlar büyüyecek, e, açılacak, geniş bir vaziyet alacak. Ama şu andaki hali yan tarafta gördüğümüz e, yarı budanmış dediğimiz ağaçtan daha dar, oldukça dar ve hiç çiçek yok. Bundaysa neredeyse tamamen ağaç çiçeğe yatmak üzere. yüzde elli civarında çiçek açmış. Ve yeni sürgün miktarı az. Yani kestiğimiz dallarda sürgün neredeyse yok ama tabi ileriki günlerde buralar zorlayıp patlayabilir. Muhtemelen de patlayacak, yani bu ağaç böyle kalacak diye bir şey yok. Yine bazen yeni sürgünler var. Onlar da kesilen dallarda görüldüğü gibi kesilen dallarda yeni sürgünler var. Ee, üst tarafta yan dal oluşumu için biz kesmiştik. Bu böyle. Hemen yanındaki deneme parselimizi yine görelim. Bunlar da yüzde doksan budama yaptığımız eski meyve dalı hemen hemen hiç bırakmadığımız ağaçlar. Bunlar da böyle bir söğüt gibi dar vaziyette gidiyor ama tabii dediğim gibi bunlar çok hızlı büyüyor. Yani günde dört beş santim, üç santim, iki buçuk santim bu sürgünler uzuyor. Ve bir müddet sonra ağırlığını taşıyamayacak ve yana yatacak. Yani bu hacme rahatlıkla ulaşacak, fazlasıyla ulaşacak.
Ee, bu sıramız da yine yarı yarıya kestiğimiz e, dallardan oluşuyor. Bunda da yine karma, eski dal, eski meyve gözü daha fazla. Yeni sürgün bazı ağaçlarda var. Böyle de bir çelişki var bu ağaçlarda. Mesela bunda hemen hemen hiç yeni sürgün patlatmamış. Hep eski sürgünler. Ama e, bakın uçtan bile hiç patlatan yok. Ama bir yanındaki ağaca geçtiğimiz zaman mesela burada görüyoruz yeni bir sürgün patlamış. Burada yine yeni bir sürgün patlamış. Tabii bu içe gidenler çok sağlıklı değil. Çünkü onlar hava güneş alamadıkları için pek meyve vermiyorlar. Daha çok açılması lazım. Bakın burada patlamış. Burada patlamış. Yani çok düzenli bir cevap vermiyor ağaç. Yapılan aynı harekete farklı ağaçlar farklı cevaplar verebiliyorlar. Ama genel olarak çok ciddi bir patlama yok. Ee, mesela bu da daha fazla var. Bakın burada bir tane vermiş. İçeriden vermiş. Bunları çıkarmanın çok büyük faydası var. Yani bu yaşındayken, bu, bu, bu vaziyetindeyken bunu küçük bir işaretle, küçük bir e, emekle çıkarmak ve güneşe doğru e, bırakıvermek bunun kaderi için çok önemli. Yoksa dik gidiyor ağacın içinden böyle yılan gibi ve hiç meyve vermiyor. Bunları çok gördük. Evet, bakın burada da yine e, dal oluşumları var. Ama çok fazla değil. Evet, şimdi geçiyoruz yan tarafa. Yine aynı yaşta aynı bahçeye. Burada da hiç vurma yapmadık. Uç vurması hiç yapmadık. Buradaki hacim çok fazla. Yani yan taraftaki hacim, bunu görüyoruz. Ee, öbürünü de arkadan evet görüyoruz. Çok dar, çok aşırı budadığımız, yarım budadığımız diyelim buna. Buna da neredeyse hiç budamadığımız. Aslında bunda dal çıkarması yaptık. Kalabalık dallar, üst üste dalları çıkardık ama uç vurumu kesinlikle yapmadık. Uç vurumu yapmadığımız dallarda hacim neredeyse yarı budadığımız dalların iki katı hacim var. Ee, ve hemen hemen her bir sürgün ucunda dalı uzatacak yeni sürgün var. Yani bunu kesseydik bunu vermiyordu. Ama kesmedik. Müthiş bir şekilde her bir yan dalımız uç sürgünü vermiş ve hemen hemen de kırk elli santime ulaşmış. Ve ağacın hacmi çok çok ciddi bir hacme ulaşmış. Evet, bakın hemen yanında var. Yarım vurulan dal ağaç. Bu da hiç vurulmayan ağaç.
Yani iki kat e, hacim. Tabii bunları izleyeceğiz. Yani ileriye doğru bunlardaki erken verim, ondan sonra toplam verim, verim kalitesi, meyve kalitesi, bunların hepsini izleyeceğiz. Şimdilik böyle bir gece paylaşımıyla, gece videosuyla bir başlangıç yaptık. Bizi izlemeye devam edin. Hünnap konusundaki paylaşımlarımız devam edecek. İyi geceler.